Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size half tila'nın e, çift sıralı olanını göstermeye çalışacağım. E, bu süreçte umarım keyif alırsınız. E, asansörlü, bunu yarım yaptım. Asansörlü e, aparat kullanmayı seçtim. E, bu makromeden yapıldı. Yaptım, ben yaptım. Onu da size bir ara göstereceğim. E, öyle olduğu zaman da e, bilek ölçüsü belli olmayan kişiler için de e, rahatlıkla kullanılabiliyor. Onun için e, bu half tila bilekliğini, çift sıralı olanı da e, tümünü de yapabilirsiniz bileğinize uygun bir şekilde, ölçüsüne uygun şekilde. Evet, beyaz half tilamız, Türkçe'de yarım tila diyelim. E, iki renk seçtim ben. Siz tek renk de yapabilirsiniz. Yani bu tek renk de yapılabiliyor. Onu da yaptım. O da çok hoş oluyor. Bu da Miyuki kum boncuklarımız. Çok ufaklar ama e, hepsi eşit deliklere sahipler. Bu da makrome, gene asansörlü bir aparatımız ama farklı rengini kullanacağım. Makasımız, e, pensimiz. Evet. Renklerini gösteriyorum şu anda. Ee, bu renkleri ben seviyorum. Çok da yakıştırıyorum birbirine ama inanılmaz derecede envai çeşit renkleri var. Ee, seçerseniz tabii ki renklerin uyumunu kendiniz de yapabilirsiniz evde. Evet arkadaşlar, şimdi yapımına başlıyoruz. Stop boncuğumuzu aldık. E, bu arada söyleyeyim, e, iğneye taktığımız ip en, en e, kısa şekilde bir metre olması gerekiyor ki hani ikide bir iğnem şey ipliğim bitti işte şu bu falan olayına girmeyin diye bir metre yeterlidir bu model için. İçinden geçelim. Sağlamlaştıracağız şimdi stop boncuğumuzu. Arkadaşlar burada bir şeye değinmek istiyorum. Ee, çift sıralı tili, half tila bileklikte e, ortada görünmesini istediğiniz renk hangisi ise e, ona dikkat edelim lütfen. İlk önce onu alacağız. Ortada görünmesini istediğimiz rengi ilk alacağız. Ben beyaz görünsün istiyorum. Onun için ilk önce beyazı aldım şimdi.
Kenarlarda ebruli rengimiz, yeşile yakın rengimiz olacak şekilde. Evet. Bir tila, bir Miyoki kum boncuğumuz ve şimdi bir tane de renkli tilamızı aldık. Başlangıç çok önemli. Zaten başlangıcı oturttuğum model çıkıyor. Evet. Şimdi bu kenara üç tane kum boncuk alacağız. Kenara oluşturacağız. Başlangıçta üç tane alıyoruz. Daha sonra iki iki alacağız. Göstereceğim ben size. Evet, üç tane kum boncuk hemen üstten, üstteki delikten geçireceğiz üç kum boncuğumuzu. Evet. Evet, sıkıyoruz ve parmağı, e, işlediğimiz modelde parmaklarımızın arasında e, sıkı tutmamız gerekiyor. Ve ipi de germemiz gerekiyor ki gevşek olmasın. Şimdi gene bir kum boncuk, bir tane beyaz tila alıp tam ortadaki kum boncuğun içinden ve tilanın içinden geçeceğiz. Evet, üstünden geçtik dikkat ederseniz. Şimdi çevireceğiz. Orada iki tane kum boncuk alacağız. Çünkü şey bir, bir kum boncuk, bir renkli tila. Orada stop boncuğumuz vardı. Onun içinden yukarıdan aşağı şekilde geçiyoruz. <clears throat> Evet. Şimdi çeviriyoruz arkadaşlar. Onun da kenarını oluşturalım. İki kum boncuk alıyoruz. Stop boncuğumuza üç tane olmuş oluyor. Burada sadece tiladan geçiyoruz.
Bir kum boncuk ve beyaz tila alıp kum boncuktan ve bir sonraki tiladan, beyaz tiladan yukarıdan geçeceğiz. Şimdi onu şu şekilde göstereyim ben size ki kafanız karışmasın. Önce kum boncuktan geçtik. Şimdi diğer tiladan geçiyoruz. İçinden, yukarıdan. Evet, birazdan model tamamen ortaya çıkacak arkadaşlar. Evet, ipi iyice sıkıştıralım. Bir kum boncuk, renkli tila alıyoruz ve kenardaki Miyuki kum boncuğun içinden geçiyoruz aşağı doğru. İpimiz uzun olduğu için bazen dolanabilir. Onu da yavaş yavaş çekersek <clears throat> dolanıklık olmaz arkadaşlar. Evet, çeviriyoruz. Şimdi kenarını oluşturacağız. İki tane alıyoruz artık kum boncuklarımızı. Çünkü aşağıda zaten var bir tane. Genelde toplamda üç tane olmuş oluyor. Bunu iyice e, kavrayabilmeniz için dört sıra yapacağım arkadaşlar. Daha sonra ileriki boyutunu göstereceğim. Evet, bir kum boncuk. Kum boncuğu önce alıyoruz. Tilamızı sonra alıyoruz. Kum boncuğun içinden ve tilamızın içinden böyle geçiyoruz. Bakın arkadaşlar, model oluşmaya başladı bile. Sonrası zaten bayağı kolay. Yine kum boncuk alıyoruz. Renkli tilamızı alıyoruz. Evet. Kum boncuğumuzun içinden yukarıdan aşağı doğru iniyoruz.
Burada arkadaşlar <clears throat> kanalımı beğenirseniz, abone olursanız daha çok güzel ürünler ve yapımı kolay ürünler, hem modern hem şık ve spor ürünler yapacağım, göstereceğim, bu videolarımı yayınlayabileceğim. Beğenirseniz videomu, gerçekten beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Abone olmayı da hatırlayın lütfen ki biz bir, bir beraber daha güzel modellerle bir araya gelebilelim. Bana da ilham olmuş olur en azından. Yorumlarınızı da yapabilirsiniz. <clears throat> Affedersiniz. Elimden geldiğince yorumlarınıza da e, cevap vermeye çalışacağım. Burada aklınıza takılan veya e, bilmek istediğiniz, algılayamadığınız herhangi bir şey olursa yorumdan bana yazabilirsiniz. Evet, üçüncü sıradayız şimdi. Model iyice kendini göstermeye başladı arkadaşlar. Öğrendikten sonra çok ama çok keyifli ve kolay ilerleyen bir model. Bir saat içerisinde mesela e, aparatsız, yani asansörsüz, e, şeyi aparatı olmadan bileğinizin ölçüsünde rahatlıkla bir saat içinde yapabilirsiniz bu modeli. Ben bunu öğrendiğimde çok keyif aldım. E, bir başlangıç bana biraz karışık gelmişti ama e, öğrendikten sonra da çok kolay olduğunu fark ettim. Bu her şey için öyledir arkadaşlar. Bir şey öğrenirsin. Öğrendikten sonra kolay gelir tabii ki. Renk uyumlarına dikkat ederseniz gerçekten yaptığınız modeller kendini daha güzel gösterecektir. Ee, bütün renklerimiz çok güzel ama bir arada kullanacağımız renkler çok önemlidir. Onlara dikkat ederseniz gerçekten model kendini çok güzel gösterecektir.
Evet, bu sıramızı tamamladık. Bakın çok hoş görünüyor. Ben burada özellikle biraz yavaş alıyorum. Yapıyorum ki daha rahat görebilirsiniz diye. Umarım katkı olabilmişimdir. Bir tanesi sıkıntılı çıktı kum boncuklardan. Arada bir öyle oluyor. Yine geçmek istemiyor. Evet, iki tane aldık. Modelimizi tamamlamaya çalışıyoruz şimdi. Dediğim gibi parmak arasında tutun modeli ve ipi her defasında e, koparacak şekilde değil de biraz gerdirin, yani esnetin iyicene, böyle bir model toparlansın yani. Evet. Evet arkadaşlar, modelimiz bitmek üzere. Şimdi kulpunu yapacağız. yedi tane kum boncuk aldık ve orada tamamlamasını yapıyoruz şu anda. Burada e, şey önem vermeniz gereken şey ipi e, boncukların arasından dikkatli bir şekilde geçirin, sağlamlaştırın ve en az iki yerde düğüm atın arkadaşlar. Modelimiz böyle. Çok e, güzel oldu. Gümüş e, kum boncukla yapmayı seçtim. İyi ki de yapmışım. Çok hoş oldu. E, haki yeşili e, makrome asansörlü ipten yapılı. Mumlu ipten yapılı. Yani mumlu ipten de yapabilirsiniz. Özellikle makrome ipleri var. Onlardan da yapabilirsiniz bu asansörlü makromeyi. Bir ara size e, onu da gösteririm. Seçerseniz tabii ki. Evet arkadaşlar. Bu keyifli çalışmamız bitmek üzere. Burada evet, onu iyice sıkıştıralım arkadaşlar. Bırakmasın, ona dikkat edelim. <clears throat> Takı işi sabır işidir tabii ki. Sevmek lazım. Ben çok severek yapıyorum. E, ikinci mesleğim diye bu takı mesleği. Ve gerçekten inanılmaz keyif alıyorum. Ve onun sayesinde zamanın nasıl geçtiğini anlayamıyorum arkadaşlar. Tavsiye ediyorum isteyen, meraklı olan herkese. Evet. Bitti. Arkadaşlar beni izlemeye e, devam eder, takip etmeye devam ederseniz ileriki e, zamanlarda bu yaptığım takılardan sizlere güzel sürprizlerim olacaktır. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız ve beni takip ederseniz, kanalımı takip ederseniz gerçekten güzel sürprizlerim olacak sizlere. Hep birlikte neşeyle, mutlulukla, sağlıkla e, güzel takılar <laughs> yapabilecek günler nasip olsun hepimize. Bunlar hem hediye edebilirsiniz. Arzu ederseniz satabilirsiniz. Ben hem satışını yapıyorum arkadaşlar. Ee, ve çok sevdiğim, değer verdiğim e, dostlarım, arkadaşlarım oluyor. <clears throat> Onlara hediye ediyorum. Çok da anlamlı, güzel bir hediye oluyor. Onlara özel bir şey yapmış olmuş oluyorsunuz. Renklerin üzerine bakar mısınız arkadaşlar? Asansörlü sadece makrome değil, e, zincirli olan da var. O zincirli olan da çok güzel. Yani kişinin zevkine göre değişmiş arkadaşlar. Evet, bir dahaki videoma e, videomda buluşmak dileğiyle. Kanalımı e, beğenmeyi ve takip etmeyi hatırlayın lütfen. Hoşça kalın.